Yalın mı geldi ya? Hadi bir yalın atalım kanka, doğru dedin. Hadi bir yalın atalım da bir kendinize gelin bu oğlum. Hadi uyanın lan chatim, hala yatıyorsunuz ha. Bizde fark etmez diye bir hero yok Oğuz ama haberin olsun, ona göre ver çarları. <laughs> Ay sen şarkı gibi duruyorsun öyle.
O zaman
Ne söyledin de bana hala.
ne Ambessa gitti.
Ambessam'ı banladılar kanka.
Ben sana karışmıyorum ya.
Uyandım gittim sana güller aldım mutlu ol diye. Respect ban geldi. Kano ne diyorsun?
Vallahi korkutuyorsun abi milleti.
Babanın Ambessa da yani adamı.
Burası Jace gibi duruyor ya.
Masan mı? Burası Jace diyorsun. Sert gelir yani.
Jace, Aatrox ya da Jax. Seç birini.
Tamamdır kankam. 3 çar verildi Oğuz babadan. Şimdi seçiyoruz chatim. GP Pota Singed. Nemesis yine mi bizde? Sen harbi misin kanka? Of bugün o gün kanka Oğuz.
Yoksa Tanrı yüzümüze güldü mü?
Vallahi bugün o gün kanka. Alistar Hive'yi Kha'Zix Jhin. Harbi kanka burası
Bura Ornn da duruyor ha.
Ornn ha? Şu var mesela Ornn yerine. Buna ne diyorsun?
Oo bak sen pusu olmuşsun.
Gel lan gel.
Gel sarılalım.
Gel lan gel. Gel sarılalım.
Gel sarılalım.
Victorious Maokai ile oynamam ama ya.
Vallahi bak harbiden en uygun karakteri aldım biliyor musun?
Bu kanka ben de bayağı iyi Maokai'yi oynuyorum.
Bak en uygun karakteri aldım şu buraya.
Desen şimdi ihaleyi.
Oyunu bilen agalar şu an onaylıyor beni.
Vallahi burası tam Maokai'ydi çetin. Dün sabah erken uyandım gittim sana güller aldım mutlu ol diye. Ben var ya ölmem ha bu oyun.
Oğuz fena yalıyor. Hep Osman mı yalayacak?
Oh oh oh. Yala yala be Oğuz'um.
Ne olur yani yalasak?
Bizden mi gocunuyorsun la Oğuz'um sen de? Mal Garen aldı. Anasını onun izle. Ben VC'deyim. Skinsiz girme abi. Skin mi var? Bu skin mi kanka? <laughs> Victorious Maokai'ye skin mi diyorsun sen kanka? Dün sabah erken uyandım gittim sana güller aldım mutlu ol diye.
Eyvah. Beyler.
Ol
Ben iyi falan dedim de Garen fena s**ecek Uğur abi tapta. Umarım duymamıştır bu dediğimi. Vallahi siz onu ayıktınız değil mi? Garen fena yaracak. Duydu mu ya acaba? Duyuyor mu? Bu kulaklıkla mı sıçıyor? Aa harbi Nemesis bizde lan.
diye. Sana güller aldım mutlu ol diye. Mutlu ol diye. Unutulur mu sandın? Duydu hep. Ne dedi kanka?
Hoş geldin, hoş geldin Kingo.
Ne dedi? Ne dedi? Çetim ne dedi? Hili ne dedi bu göt bana?
Duydum oğlum, duydum.
Kingo hoş geldin. Ya abi yenersin dedim abi tapı.
Hepsini duydum. Koyacağım senin. Koyacağım oğlum senin. Hepsini. Ne dedi bu Çetin bana?
Geliyor ama.
Abi Garen götü yarayacak dedi. Yok ya, öyle dememişti.
Öyle demedim. Dedim ki Maokai çok iyi bir pick. Tapı açacak dedim Uğur abi.
Uğur abinin götünü dedi.
Yani ben öyle bir şey der miyim?
Unutulur mu sandın? Kanka benim Maokai'yi bayağı tehlikeli ama haberin olsun. Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Ciddiliği fena s**ecek Garen dedi. Tamam Sirdalım, sana inanıyorum.
Burası özgür bir kanal. Herkes istediğini diyemiyor mu? Ne olmuş?
Tamam kanka. Kha'Zix'le seni s**ecek. Yüreğine sağlık.
Ben domalırım ama s**tim de.
Kha'Zix çek bunu. GG.
Duzukil var. Ben Duzukil'e yatacağım.
Kanka istiyorsan dalgam hayat yani.
Abi
Ananı bir daha.
sen sakallı tarifesi mi çekiyorsun sen de bize?
Ha?
Sakallı tarifesi mi çekiyorsun?
Sakalli adam tarifesi çekiyorum sana kanka.
<laughs>
Sakalli. Kim o sakalli adam kanka? Kanka Jhin ghostluyormuş ha, haberin olsun.
Sana da laf söylenmiyor Kingo. Aman. Ben ne yaptım bilmiyorum ki abi, kafası karışır izlerse.
<laughs> Sen de bu büyük. Ben diyorum ki Garen bana hiçbir şey yapamaz bence. Maokai'ye karşı Garen'in ben bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Ne diyorsun? Ananı bacını götünden GFF15.
Yok ya. Halledersin. Ben makara yaptım da.
GG FF15.
Ya, yani ilk 3 level'da domalmazsan hiçbir problem yok. Daha seni ömür boyu kesemez.
Kanka. Kanka sen rahat olsa. Oğlum senin karşında kim var zannediyorsun? Ben bu tarz weak side char'larını çok iyi oynuyorum kanka. Ben first full bunları oynasam Grandmaster değil Challenger 690 bin puan olurum.
Abi en son ne zaman Challenger oldun?
Orada. Ya 6-8 sene olmuştur kanka ya.
O zamanın Challenger'ı da şu anın.
Şu anın ama iyi yani ha.
Vallahi.
Adam böyle Q bastığı zaman, E bastığı zaman Q'la ittireceksin adamı kanka. Herif kendini counterladı. GG. Adam kendini counterladı chatim.
Ulan keşke W flash atsaydım. Nemesis'e rezil olduk.
Değişebilecek misin? Aa! Oğuz ölüyorum la.
Ah be! Lan! Kafasına çimen at, çimen at.
Bak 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 kanka. Benim oyun bozan W'su geldi piçin.
Ulan fena heyecanlandırdım biliyor musun? O shorts geliyordu yani o kule altına atabilsen.
Ports was closed though. Tribe girdi, tribe. Oh be.
Maokai'ye karşı da base atamıyorsun ya <laughs> çalıda. <laughs>
Ya bir kere şu salan şeyini alsam.
Flash'ı var mı?
Yok, hiçbir şey yok.
<coughs> Auto spacing. Bu arada fena fena taşıdın oyunu şu an.
Kha'Zix no flash.
Şu hareketin.
<coughs> Ellerine sağlık.
Direkt dive miyiz Kingo? Geliyorum. Kha'Zix'in flash'ı yok.
Yok yok, Garen'in de yok.
Buradayım Kingo.
Live mı?
W'luk yok değil mi?
Yok ki W'luk manam yok. Ama 5 level olacağım.
Tamam, şu wave'i beraber pushlayalım o zaman. Direkt dive atalım üzerine.
Tamam kanka. Tamam kanka.
Ben arkayı ayarlıyorum sana.
Ama Kha'Zix gelecek, ne diyorsun?
Gelsin atarız ya.
Tamam. Ben tanklayayım, tamam.
Okey. At direkt, at W, at W.
Gel.
Çık Kingo.
Çıktım. Yani basic'te biraz vurup ondan... At flash'ı öldür ha, flash'ın yokmuş senin de.
Flash'ım yok ki.
Tamam saldık ya, saldık kanka.
Problem yok ya.
Ne koydu Oğuz kantonu.
Kes sesini abi, smite'ım var dedi.
Gel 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 gel. The Godlike MAOKAI OTP Panky.
Hareketi kestin ama değil mi?
Lan çok güzel hareketti brom. Tebrik ederim yani. Kanka yani adam bana flash ignite attı ve öldüremedi ve flash'ımı tuttum yani. Soğukkanlılık artı Kha'Zix'e flash'ına flash atmam. Yani what a fucking top lane though. Başlıkta niye Osman'ın karısıyla duo yazıyor mu? Ne diyorsun ya?
Ne?
Oğuz'um lane'i tutuyorum. Adam reset almayı deneyecek.
Tamam Kingo geldi.
Haberin olsun. Bence o ward atmadı şu an. At. Go kanka, go go.
Geldim Kingo. Oo. Abi bak W'yi bekletişe bakar mısın?
Oh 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 oh. Şimdi kanka.
Ama o diyorum ya.
Bir tanesini al kili.
Sek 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 sek. Vur kafasına. Vur. Ah.
Ellerine sağlık.
Bak abi bak, adam amatör değil şimdi. Amatör olsa mal gibi direkt W attı.
Direkt kanka değil mi? Direkt W'yu koyarız ama işte profesyonel profesyonel.
Heh. Bu adamın klik atmadığı yer kalmamış vadide.
<laughs> Oh oh, biraz daha öv abini.
Belli yani, belli.
Ama bugün kanka 400, bugün 400 ya.
O ba ba ba.
Gel o gün bugün işte ya Oğuz.
Abi bu kadar yalamaya host var değil mi?
Abi sen ne diyorsun? Sana kanalı yapalım oğlum.
<laughs>
KCP'yi açana kadar ayıya dayı şekli ha kanka.
Şu
<laughs>
küçüğü açana kadar seni yalayıp yutma işi.
KCP'yi açılana kadar yalarız abi şekli ha.
<laughs> Abi Osman'ın izinden gidiyorum.
Baksana Osman'ı ben bir daha görmedim biliyor musun kanka?
Abi ben harbi bak Osman'ın kıcı bir açıldı yok tüydü.
Bir daha görmedim kanka adamı. Niye öyle oldu acaba? Belki başka bir şeyler vardır. Oğlum MAOKAI bayağı OP biliyor musun? Ben sana söyleyeyim yani.
Bence de o, ben görüyorum arada ya.
Cip ne? Kick'te para kazanma özelliği arkadaşlar. Bayma.
Ama farm alışı bile profesyonel ya bu Uğur Baba'nın.
Tamam abi sen de çok gaza gelme.
Ama harbi farm alışım bile bir profesyonelceydi yani. Zınk. Lan nasıl brom yarra adı? Ha? Baran nasıl brom adı beğendin mi? Yalnız bu ara adam bizim üstümüze bir flash koyarsa sıkıntı yani.
Of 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 of.
Base attı mı? Yok atma. Yokken dikkatli olmam lazım.
Bu Kha'Zix piçi burada değil abi bu arada, ben sana söyleyeyim.
Nerede kanka?
Sanki tapa bir girişim var gibi.
Vallahi yaptılar.
Kha'Zix burada.
Şu anda kule vuracağız. Ha kanka girme tribe ya.
Ya çok salak bir çarsın ya.
De adam seni. Ananı
Abi Kraken'im var 2 ay ama K yeniyor ya bu çar beni birebir de. Oy. Ya böyle bu nedir? Resital izliyoruz şu an.
Ama harbi bir MAOKAI resitali çekiyoruz şu an. Vur lan kuleyi.
Puşkas'a çıktı bu play abi. Puşkas'a. <laughs> Neydi? Puskas.
Puskas'a çıkmaya en büyük adaylardan biriydi yani şu hareket şu an. Keşke bot bot alsaydık ya. Tecrübe aman ya Rabbi. Biraz CS downladık ve plate verdik ama NP yani arkadaşlar. Puskas değil mi oğlum işte?
Ya işte Puşkas, Puskas ne bileyim.
Puskas.
Ben çok futboldan anlamam.
<laughs> Tam bir topsun Oğuz. Bir de büyük harfle yazmış. <laughs> Sen biliyor musun onu?
<laughs>
<laughs>
Ne?
Tam bir topsun Oğuz. Bir de büyük harfle yazmış. Tapa dive'ı hazırlıyorum kanka. Oğuz.
Atabilir miyiz?
Ya atarız ya. Bir W'sunu almama bakar yani. Zaten yarı can şu an o piç. Ignite yok kanka. Girme tribe ya.
Tamam dövdüm iyice. Eyvah.
Ultiyi koyuyorum. Ultiyi koyuyorum kanka.
Yok, git ya bunun üzerine.
Ya yok. Aha.
Ananı s**eyim. Ha. Ya Kha'Zix gelmiş zaten.
Dayanamadın ama. Tam bir topsun Oğuz.
<laughs>
Yine büyük harfle yazmış Oğuz, gördünüz mü arkadaşlar? Tam top.
Garen flash attı. Abi.
Flash attı.
Yes sir. İşi yok. O ultiyi erken atacaktın ya. Beni öldürttün.
Oğlum geldi gibi attım ama yoktu ki.
Yalan söyleme.
Vallahi lan sor bu chat'e.
Yalan söyleme. Bence vardı ultin.
Oğlum geldiği gibi attı koyayım işte ya.
Ya götsem konuşma benimle Kingo. Yani Nemesis oyunu oynamamak için Ya Kha'Zix de bota bakacak. Aa, sen gitmişsin zaten.
Tamam. Helal.
Kha'Zix gelecek abi. Da kesemez seni ya.
Kesemez de. Ya Varus acele etmese ben toplayacağım zaten de. MB, VP, MAO. İyi verdik mi?
Herkes tecrübeli değil ki.
Aa, bizden bir tık daha önce aldı eleman.
Yo biz şey aldık ya, ilk kule aldık.
Ha, almışız lan bizim midi. Neyse adamlar bence bot lane bütün summoner'larını attı kanka.
Gayet iyi.
Vallahi bir de gidip büyük minyonu alayım. Kanka ne yapıyorsun? Bitirin gideyim.
Bu klik ne birader ya.
Ben bunları keserim ama Kha'Zix yoksa.
Kha'Zix top side'a göründü.
Ha, Hive'yi geldi tabii.
Burada Kha'Zix. Hiç sıkıntı yok.
Hive'yi gelmese var ya hepsini kestim ha. Bayağı fedim ya. Ya o Alistar'la Jinx'in bana bir şey yapma imkanı yoktu ya. Hive'nin R'si yok. Onun infosunu verelim takıma. Nemesis geliyor yine biz taşıyoruz kanka. Böyle oyunu ya.
Sorma.
Kanka buna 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 buna. Suzuki yürü oğlum Nemesis. Baksana oğlum adama Nemesis piçi. Şimdi ulti kaç saniye? 7, 6. Oğuz mide, Oğuz mide mide.
Arabayı bastım. Üzerlerini süreceğim.
Cin'i de tuttum. Ben Cin'e gidiyorum.
Tamam Cine ezeceğim ben.
Gidemiyorum.
Devam.
Ezeceğim mi? Abi ezeceğim mi?
Ezeceğim. Bu çocuğu ama benim arabadan hızlı gidiyor abi.
Oyna oyna oyna.
Koydum.
Flash'ı yok flash'ı. Tanklıyorum ben.
Devam abi burada.
Devam devam. Gönül eğlen gönül eğ. Varus nereye gittin kanka Varus?
Nereye gidiyor? Ananı mı arıyorum Varus?
Koydum oğlum nereye gittin sen Varus öyle?
Çıkalım abi burada ölmeyelim.
Ben bunu alıp çıkalım.
Niye tapa gitti lan? Lan ne salak adamlar var ya.
Adamlar da harbiden yani enteresan elemanlar var ya bro.
<laughs>
La item bitiyordu kanka.
Yanımda bizde fark etmez yok.
Bak. Bizim bende fark etmez diye bir çağrı yok kanka, haberin olsun yani.
<laughs>
Of Oğuz nasıl fedim kanka, nasıl fed as fuck, fed as fuck. Bir de sana bir E bırakayım. Sen kahpesin, satabilen dostunu etek giysin.
Sen kahpesin. Dostunu satan etek Gibi şarkı ya.
Evet.
Ama ağızda kalıyor.
Sen kahpesin Oğuz.
Dostunu satan etah giysin.
Bir <clears throat> de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Oğuz.
Para kirli cano ama eldiven steril cano.
Ben şu an var ya, ben ölmem kanka. Ya Hwei'yi fight başlamadan öldür, sen sonra AFK kal, tamam mı? Taşıyacağım direkt.
Kawaii.
Sen kahpesin. Satabilen dostunu et tek giysin. Oh.
Abi gel bir sarılalım. Neredesin ya?
Film bulum da bitti kanka. Seks partisi başlar yani bu saatten sonra.
Sarılmıyor muyuz?
Oradan ben de Züssa salakla bir uğraşayım ya. Kim o gelen salak? Kha'Zix gel de bir elim be bro. Oğuz, ben limit testing yapıyorum kanka.
Yap abi.
Sen kahpesin.
Ah lan. True damage çıktı.
Ah be.
Mertlik bozuldu.
Vallahi true damage çıkınca mertlik bozuluyormuş kanka bu oyunda ya. Aatrox ikincisinden öğretici Maokai çetim. <laughs>
Tam bir topsun.
Bir de gitti tapta öldü. Tam bir topsun Uğur. No ulti no ignite. Kanka adamla hem ignite atıp hem true damage ulti hilesi yaptığı için öldürdüler beni.
Sen kahpesin.
GGVP 9x Garen.
Adamlar F attı.
Herifler harbi FF attı. GGVP 9x Garen. Deneme yarıda kaldı. Deneme yarıda kaldı çet. GGVP 9x Garen. Oğuz'um geldim, Oğuz'um geldim, Oğuz'um geldim, Oğuz'um geldim, Oğuz'um geldim, Oğuz'um geldim.
Eyvah eyvah eyvah. Ben beni siktiler abi. Yani
Oğuz'um geldim.
Varus'u korursan taşıyabilir oraya.
Korurum, korurum, korurum kanka.
Oğlum Varus kaçma artık Allah aşkına.
Varus damage at. Ananı koyduğum çocuğu. Yeah.
Panky.
Panky Maokai'si diye de bir gerçek var ama kankam.
6 grabs'ımız var. Nemesis bota atmış TP'yi.
Onu söylesene, base'ini bozsun kanka.
Amına koydu.
Base'ini boz adamın, aptal Nemesis.
Nemesis'i flame'liyoruz. Bizdeki taşşağa bak.
Nice flash, tam bir topsun Jhin.
Nice. Tam tam atmıyor. Base atmıyor base. Sen kahpesin.
Adamı bozdum. Gel gel kuleye vur. Aptal evladı seni.
Hala adama vuruyor.
Tamam, adama vuracaksan kaçacağız.
Tam bir topsun Varus. Mesela senle oynasa hepsini kesiyorsun.
Aynen. Gel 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 gel. Oynadık gel.
Abi s*** şunları. Of. Oğlum Varus. Ya bu adam
Varus ananı bilmem kim seni. Arkamdan da Hwei geliyor kanka ya.
kahpe çıktı.
Bayağı damage atıyorum ama.
İş mi?
Adamlar almasın kanka Nash'i.
Yoksa izin vermem abi. Lan ne yapıyor bu?
Hayırdır hayırdır. O Nash alıyor onlar.
Lan Rell.
Nash alıyorlar. Belli oldu değil mi? Belli oldu bak, adamların Nash aldı. Ultisi yok olsun.
Ya Rell senin ananın.
Adamlar ama Nash alıyor kanka. Sende hata.
Abi nerede adamı kesip gidebilirim, o kadar hızlı değil ki.
Yine orası. Alistar ultisi yoktu. Alistar ultisi yok. Oğuz, Oğuz Alistar ultisi yok. Helal.
Tamam.
Zınk. Oy Oğuz'u s**ler ayaküstü. Ziggs geliyor kanka. Ziggs geliyor Oğuz yandan. Jhin'in de flash'ı yok. Oğuz Jhin'in de flash'ı yok. Oğuz Jhin'in de flash'ı yok. Tık tık Oğuz. Oğuz tık tık.
Sen o özürlü move'larımın şeyini anladın değil mi? O özürlü bitirir bitirir bitti.
Bu buradan tutar ha onu. Vallahi tutar. Aha tuttu lan. Tuttu lan. Ya Varus.
Aha geliyorum. Ama geliyorum ha.
Varus koyayım senin ya.
Bitiririz bitiririz. Hayır ya bitiririz. Lan bitiririz lan. Lan bak Varus senin ananı. Oğlum bitiririz.
Gel gel bitirelim.
Vur abi kuleye vur.
Alistar'ı bozacağım kanka.
Adam Baron'a gidiyor abi, gördün mü? Bunu Garen'e tamam eyvallah.
Sen oyna bunu istiyorsan.
Dur abi dur, adamları keselim.
Kanka götünüze vereyim ya. Adamların hepsi bana vuruyorken mesela bir anda patır kütür Nexus'a vursanız ne oluyor?
Oyna. Vuramıyoruz ki abi, adam base'de amına koyayım.
Oy sikti. Sikti. Ay ulan bir ona dönüşsem var ya oyun bitti ha. Mao. What Mao? Just go and finish. Öyle. Ben TP atıp bitiremez miyim ya?
Yo yo gerek yok, dümdüz koşup bitireceğiz.
Tenha. Ben gidip böyle basic ata ata bitiremez miyim ya şu oyunu? Denedik mi kanka? Ne diyorsun?
Bence yapma abi, bitiremez. Sen o ayı boğan gibi Nexus'tan nasıl mücadele edeceksin?
<laughs> Kanka bir anda Sheen alıp vuracaktım ya. 6 tane hançer alıp böyle zınk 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 satacaktım şu ikisini chatim. Hadi hadi tam barona gidip bitirelim kanka oyunu.
Hayır hayır, ne Baron abi, Nexus ya. Ulti basacağım, vuracağız, bitecek.
Aa Garen Maren şeyde oğlum, yürüyün lan yürüyün yürüyün gel gel.
Yo yo go go.
Gel ben attım tele, Kha'Zix vuruyormuş da bana değil vallahi ya. Bunu al.
Ha, adamlar ya hala sayda gidiyorum be abi.
Aa yakaladım lan yakaladım. Sen kahpesin. Satabilen dostunu ettehlisin. Güveyi bacından s**eyim. Tam patlama damage'ına W. Panky onu da yaptı. Panky ölmüyor ölmüyor ama koyduğum Panky'si. Harbi ölmedi ve taşıdı oyunu. GGVP 9x Garen and Varus. Cehennemde bile su satar bulurum parayı bakarım yoluma. Bir şey görmedin daha Oğuz.
Dün yaptığı olay beni biraz sinirlendirdi.
Varus 9x Varus senden fazla damage atmışım MAOKAI ile, haberin olsun.
Ben bir şey yapmadım ki abi.
G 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 G.